Olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Okul saatlerini ayarla kendin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay
Bu okula başlamadan hiçbir yere de gidemem.
Ama onları alıyorlar.
bardağı oynayacağız. Burada yazıyor
Nerede duracak ya?
Oyun alanı var orada.
ki şimdi
Ama gerçi seneye artık.
sen aklından bir şey tutuyorsun.
Seneye başlamayacak ki.
Kreş.
Ben onun ne olduğunu yerime sonunda bilirim.
Kreşe gönder.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği
2 sene üst üste gönderemem.
Niye?
bir şey olmasın.
Bir sene yeterli.
Yani şehir olmasın.
Ya göndersin 2 sene üst üste.
Hadi başlayalım.
Hiçbir şey de olmuyor arkadaşım.
Kübra kim?
Bizim ne olsun acaba?
Biliyorum hiçbir şey olmuyor.
Daha çok faydası oluyor.
Biliyorum.
El feneri.
Ama masrafı da oluyor.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bir tanesininki devlet karşılıyor, bir tanesini de
El feneri olsun.
Bastı mı?
miktarında sen koyuyorsun.
Büyüklük olarak
Ha, basmadı mı daha?
Devlet karışmaz.
evet. Evet.
Bir tanesini devlet karşılıyor zaten. Musab'ınki gibi ama Musab'ınki aynı okula gönderirsen.
Ortalama bir hayır.
Hani sen götürdün ya devletin kendi
Dur bakayım biraz konsantre.
Bu da kardeşim.
şeyi vardı. Anaokulu.
Bu da kardeşim.
Ücretli miydi o zaman?
Bir saniye Tuana sen konuş.
Evet, devletin değildi ki o özeldi.
Tuana.
Okul öncesi gönderiyorlar ya.
Yok yavrum.
Gelecek mi?
Hayır.
Hı?
Neyi?
Bakacak mı?
Yok.
Şimdi geldim.
O devletin değildi ki.
Ben de bakacağım.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Abi ben de bakacağım.
Hayır.
Musab'ı gönderdim.
Gel bak.
Geçen sene Musab'ı gönderdi mi diyorsun?
Öyle yapma.
Ben de bakayım abi.
Onun da bütün masrafını biz karşıladık ki.
Tamam, eşyalar da
Ha tamam yaklaştım.
Burada.
Eşyaları zaten bütün eşyaları forması şeyi hey, hey.
Kardeşim burada.
Dünya para.
Aa, durun, bir şey demeyi unuttum.
Boyamasıydı, defteriydi, A4 kağıdıydı, tuvalet kağıdıydı, peçetesiydi, ıslak mendiliydi, sıvı sabunuydu, her şeyi
Kanalımıza abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değil mi?
Evet abicim.
istiyorlar. Her şeyi, A'dan Z'ye her şeyi istiyorlar.
Yukarıya doğru parmak olan.
Doğru parmak olan
Evin içinde
Evet.
yes.
okulda giyeceği ayakkabısı, üstü başı, beslenmesi.
Evet. Siz Tuana'yı boş verin. Cebinde taşıyabilir
Abi arkadaşlar.
daha geçen seneninkine öyle Gündem'inki zaten birdi.
misin bu şeyi? Evet.
Gündem'inki
Değil mi?
Bunu boş verir.
Gündem'inkiydi. Üçüsünü birlikte gönderdiler aynı sınıfa.
Canım abicim.
Bu şey
Onlarınki şeydi ama ücretsizdi. Sadece ıvır zıvır küçük şeyleri alıyorlardı. Forma falan yoktu.
genellikle
Yok canım.
Çantası vardı. Onu çantayı vardı zaten.
yuvarlak mıdır?
Hı hı.
Fotokopi getirdiler.
Hayır.
Tamam işte zaten beslenmeyi koyuyorsun, bir de yedek kıyafetini koyuyorsun çantasına.
Evet evet. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Ama bunlar A4 kağıdı istiyor. Kağıt, tuvalet kağıdı
Sen düşün
Yani
istiyor.
düşün otur otur.
sıkılı
Ha.
Kağıt peçete istiyor.
ve
Islak mendil
Sen rahat ol, ben beklerim.
kırılmadan
istiyor.
Yine özeldi onlarınki öyle değildi.
şekli değişir mi?
Ama bu Musab'ı ben geçen sene gönderdiğimde devletin okulu işte.
Hayır.
Nevin Mehmet.
Tamam işte ben de diyorum ya, sen diyorsun özeldi onunki. Onlar onun hiçbirini götürmedi.
O şey diğerini sandım sen diyorsun.
Arkadaşlar.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Devletin okulu.
Arkadaşlar durun.
O zaman okuldan okula fark ediyor.
Burayı boş verin. Şimdi yapacağım.
Aylık ne kadar istiyorlardı?
Heh.
Aylık işte
Arkadaşlar, bu şey genellikle bir yapı var mıdır? Bir sapı var mıdır? Ay sen yapı diyorum ya. Sapı var mı? Yo. Yok yok, tutma yeri var. Tutma. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Hayır.
Öyle öyle.
Musab da geldi.
Öyle öyle.
Musab da geldi.
Hayır.
Musab da. Camdan
Musab gel çıksın bir.
yapılmış herhangi parçası var mıdır?
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Evet, cam parçası.
Sen gel bir. Ama ben ne dedim sana, akıllı güzel kızlar izin almadan bir yere gitmez dedim.
Arkadaşlar bir şey oldu da.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Daha çok kadınlar mı kullanır? Emin değilim. Bilmiyorum yani. Giyilebilir mi bu şey ya da
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
vücuda takılabilir mi?
Bastı mı? Ha basmadım mı daha?
Hayır. Değil mi? Ne? He tamam. Değil. Tamam, hayır o zaman.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Dur bakayım bir düşüneyim.
Var mı?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Aa, pil yeri var. Evet. Evet mi? Ha evet. Tamam. Ve taktık. Ay bastık. Aa, bunun şekli bir garip. Bu şey pil ya da evet çalışır çalışır. Yapıyor.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Akıllı şey mi? El feneri. Oo, bildim. El feneri.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Evet varım tabii.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Ne oldu?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Yatak.
Yatak olsun. Büyüklük olarak mı? Yine büyüklük olarak. Hayır tabii.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Ay bir şey oldu.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Arkadaşlar. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Evet, açıp koyuyoruz. Evet.
Videoyu. YouTube'a atıyor. Oyun videosu. Oyun oynuyor.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Bildim galiba. Dem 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 dem. Heyecan müziği yaptım.
Ha, asla.
Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Niye böyle oluyor ki? Niye böyle oluyor? Durun arkadaşlar.
Ne güzel işte. Bir saat seni rahat bıraktık.
Ha, böyle oldu. Peki böyle. Heh, böyle oluyor. Ortalama bir mutfakta mı? Hayır tabii ki. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi?
Ha tamam yaklaştım.
Asla. Değil mi? Değil mi? Dur. Evet mi? Ha evet. Tamam. Hayır o zaman. Kaldıramayız. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Evet. Açma şeyi metal. Evet. Bu şey pil. Hayır. Çalışmaz. Çalışmıyor tabii. Uyuyoruz böyle. Ortalama bir
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
otomobilde daha mı büyük bu şey? Tabii. Otomobilden daha büyük. Yani arabadan.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Camdan yapılmış herhangi parçası var mı?
Dur bakayım bir düşüneyim.
Evet, var parçası.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Hayır tabii.
Bu arada bak yakaladım.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Abone olmayanlar var ve zil tuşunu açmayanlar var.
Bastın mı? Ha, basmadın mı daha?
Bir de like atmayanlar. Tabletten, telefondan sadece izliyorlar. Görüyorum. Gerçek görüyorum. Birçok kalp da yazmamışlar yorumlardan. Hayır, başlayalım bak. Abone olmayı unutmayın. Uzun ve ince bir şey mi bu? Tabii ya asla. Ben gidiyorum. Buraya.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Şakaydı. Bu bir şakaydı arkadaşlar. Hareket eder mi bu şey? Asla. Bu şeyle oyun
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
oynayabilir misin? Ne? Hayır tabii. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Bildim galiba. Den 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 den.
Evet. Bilmiş. Bilmiş yatak.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Yatak olduğunu bilmiş çünkü yatak odası dedi. Hareketli bir parçası var mı bu şey?
Ha tamam, yaklaştım.
Evet, metal şeyi. Ay, az kalsın. Hayır diyecektim. Genellikle dört köşesi mi var? Bulmuş. 1, 2, 3, 4. Evet. Ne oldu lan?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Şimdi bilecek. Kesin bilecek. Kasa. Alternatif bu cevaplar traktör banyo. Yatak odasında kasa mı olur?
Tuttuğun nesne neydi? Y, ye, y, ya. Bir de benim dişim çıkmıştı. Ya, tak, tak, yatak, yatak.
Tamam, itiraf ediyorum.
Bilemedim.
Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Sen ne diyorsun?
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hayır. Hadi, hadi bu kadar yeter. Yine söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.